Ben Fatih Harmancı, Konya doğumluyum. 1988 yılında Meram bölgesinde yetiştim. Buralarda okulum Meram'daydı. Konya çocuğuyum, Meram çocuğuyum. <laughs> O tarihlerde de hani şimdiki gibi bilgisayar bağımlısı, telefon bağımlısı değil, yani teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Biz o yüzden dolayı sokakta yetişiyorduk ve bisikletlere kendi aramızda yarışıyorduk. Okula gidiyorduk. Öğlenden sonra bisikletlerimizi alıyorduk, geziyorduk. Babam Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nden emekli. Orada şofördü. Babamı ziyarete gitmiştim. Eve beraber gelecektik ama ortaokula gidiyordum. Orada antrenmana çıkan sporcuları gördüm. Daha sonra gittim sordum yani. Siz dedim, benim yaşımdalardı çünkü. Siz dedim nereden buldunuz bu bisikletleri? İşte kulübe yazıldık, bisiklet verdiler, hatta bedava veriyorlar deyince benim kafaya hemen bir ışık düştü. <laughs> Bedava bisiklet veriyorlar. Ben de hemen babama söyledim. Baba ben bisiklete gideceğim. Hatta kendisi şaşırdı. Nereden çıktı oğlum bu bisiklet diye. O şekilde bisiklete başlamıştık. Yani işin aslı bedava bisiklet vermelerinden <laughs> dolayı başladım. Gerçekten bisiklet sporu eğlenceli bir spordur. Zor ve eğlenceli. Eğer kafanıza koyduysanız, ben burada başarılı olacağım diyorsanız, her gün düzenli antrenmana geldiğiniz takdirde kesinlikle bir başarıya ulaşırsınız. Ferdi olarak da takım olarak da önemli spor. Sağ olsun antrenörlerim o dönemde güçlü, kuvvetli olduğumu söylüyorlardı her zaman. Buraya devam etmelisin. Düzenli olarak antrenmanlara geldik. Her ay bir yarışa, iyi olduğum takdirde her ay bir yarışa götürecek ve yarış şehir dışında. Ya bizim dönemde yani bir şehir dışına çıkmak çok büyük bir şey yani bizim için yani. Yani biz zengin çocuğu değiliz ki her gün böyle tatil matil böyle her ay bir şehir dışına gitmek.
İlk derecemi Eskişehir'de yaptım. Daha sonra kürsünün tadına varınca o kürsüden inmek istemezsiniz ya. Bende de öyle oldu. Ben her şeyimi millilik sayesinde kazandım. Milli sporcu oldum. Millilik bursuyla okudum. Millilik bursuyla sporuma devam ettim. 2006'dan 2010 yılına kadar. Aynı şekilde ben antrenör olduğum zaman milli sporcular yetiştireceğim. Benim ilk hedefim bu. 2013'te antrenörlüğe başladım. O zamandan bu yana 12 tane sporcumuz milli yaptım. Hani bunun başka takımlarda olup çalıştırdığım sporcular da oldu. Milli takım antrenörlüğü yaptığım dönemlerde Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi antrenörüyüm şu anda. TOHUM diyoruz buna. Oraya da milli olmadan gelip de milli yaptığım sporcular da kadar da 20'ye yakın yani milli sporcu yetiştirdim. Şu anda kendi kulübümde yani sıfırdan alıp yetiştirdiğim 20-25 tane sporcumuz var. Yani bunu canı gönülden isterim. Yani 40 olsun, 50 olsun. Eskiden bisiklet yollarımız yoktu. Ama şimdi imkanlar dahilinde bakanlığımız bisiklet yolları yaptı. Burada bisikletçilerimiz, sporcularımız, halkımız diyeyim, bu yolları kullanarak hem ulaşım hem spor anlamında bu yolları kullanıyorlar yani. Devletimizin Allah razı olsun. Bisiklet yollarına işe giden insanlar, çocuklarımız bakıyorum sokakta süren çocuklarımız caddeye rahatlıkla çıkabiliyorlar. Güvenli bir şekilde ya. Dediğim gibi devletimizden Allah razı olsun.